Hocam bu Sanica alanlar diyor ki bize dede mal çaktı diyor.
Sa, sanı, sanı, ha, ben bir tane satmadım. Sahibine biz şey yapacağız. Yavruladıktan sonra o fiyata vereceğiz sahibine hem de.
Ne kadar açıklamıştı bedelsizi?
Ya biraz sat e, dört altmış altı bir de kendi şey beş altmış altı bir de kendi altı altmış altı olacak.
Yani bin lotu olan altı bin altı yüz lotu.
altı bin altı yüz altmış olacak. Ondan sonra biz o fiyata şey dedim ben, e, Tuğçelik kaç paraydı? sekiz liraydı. Kaça sattık? doksan liraya. Hemen birden mi sattık? Bu üç ay dolu, dört ay dolu, beş ay. Nereye çıktı? yüz otuza çıktı. Şu anda ne kadar? altmış yetmişlerde. Biraz sabredin ya. Bir çocuğa şey yapıyor. dokuz ay on gün çekiyorsun. Ondan sonra iki, yirmi sene besliyorsun.
Ama şimdi sen söyledikten sonra Sanica'yı üç tavan attı ya.
Çıktı kırk dokuz ellilere çıkarttı.
He. Şimdi orada düşünce diyorlar ki dede bize mal çaktı.
Ondan sonra şimdi. Ha. Yok ben bir tane satmadım. Ben yavrulatıcıyım. Ben kağıt satma. Sonra ben öyle fazla almıyorum ki ya. Ben, ben
Peki hocam üç günde zenginlik diye bir şey var mı? Aldın üç gün sonra zenginsin.
yok öyle bir şey. O zaman o zaman milli piyango aslında öyle yapanlar.
Öyle bir...
<laughs> İşte altmış milyon kişi milli piyango alıyor, dört kişiye çıkıyor en fazla. Ya bir kişiye ya dört kişiye.
Doğru.
Ya günlük zengin olmayı isteyenler milli piyango alsın.
Kazı kazana devam diyorsun onlar.
Ya kazı kazana devam etsinler. <laughs> Ben o işte yok.
Snica için beklemeye devam diyor yani.
Ben yatırımcıya söylüyorum.
Evet.
Oyunculara bir şey demiyorum.
Sağ olasın hocam.
Ya ben neyle şey yaptım, bu evleri aldım, bu şey. Ha iki, üç torunun bana maliyeti şu anda bin dört yüzü geçti. Ya.
Allah sana daha çok versin hocam.